Herkese selamlar. Aralık ayında araç kampanyaları devam ediyor. Yeni bir kampanyada bugün Seat İbiza Style pakette geldi. Öncelikle bu aracın özelliklerine bir bakalım. 15 inç alüminyum alaşımlı jantlar bulunuyor. Ekoled ön farlar var. Elektrikli ayarlanabilir ısıtmalı katlanır yan aynalar mevcut. Arka park sensörü var. Geri görüş kamerası bulunmuyor. Otomatik yanan kısa farlar var. Yağmur sensörü, kendiliğinden kararan dikiz aynası mevcut. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto var. Ön kol dayaması var. Hız sabitleme ve hız sınırlayıcı var. Şerit takip asistanı bulunuyor.
Bagaj hacmi.
355 litre. Yani B sınıfı araç için gayet yeterli. Arka koltuktaki diz mesafesi de gayet yeterli. Daha önce ben de kullanıyordum bu aracı ve çok memnundum. Aralık ayı başında fiyatı 1 milyon 420 bin TL idi. Bugün itibariyle bayiler 1 milyon 400 bin TL diyor telefonla aradığımızda. Fakat bayiye gittiğimizde belki biraz daha indirim yapabilirler. Bazı yerlerde 1 milyon 395 bin TL gibi fiyatlar gördüm. O fiyata veriyorlar mı emin değilim ama gidip bayiye konuşmak lazım. Bence gayet iyi bir fiyat bu araç için. Değerlendirmek isteyenler Seat bayilerine gidip bakabilir. Yeni haberler için kanalımızı takip etmeye devam edin. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basın. Herkese iyi günler diliyorum.